Time for trouble.
Evet arkadaşlar ve bugün sizlerle birlikte Brawl Pass aldık. Abi konuştum. <laughs> Tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Brawl Pass'imizi aldık. Aa, Max'inki çıkmış. Max'in bu çıkmış. Ben bu arada emojileri çok... Aa, Surge'inki çıkmış. Surge'in kızması. 8 yetenek kızması. <laughs> Çok güzel çıkmış. Arkadaşlar şimdi Ege giriyor. RTC bağlanıyor tabii ki bizde. Her zaman olur RTC. RTC bizde her zaman olur.
Verir misin? Ben
Ege. Arkadaşlar bir hemen gün adaylarından koltuğumuzu deneyelim. Abi sizi çok seviyorum ve bu bende
Time for trouble.
Bu harita çok iyi gelmiş ya. Hani bu haritada Colt bir şey yapamaz.
Brawn and
Tamam. Oo tamam.
Watch out, here I come.
Abi bu Colt kostümü çok iyi ya. Ne yapıyorsun? Hani ne yapacaksın hani?
Hey, watch it.
Yapıyormuş. Abi adamlar ışınlanmaları vent yapmış.
Time for trouble.
Çekil. Abi git. Daryl, Daryl, Daryl. Daryl. Hadi, hadi gel hadi. Hadi yemeyeyim hadi. Hadi. Aa, biri geliyor. Biri geliyor. Gelmiyor. Gelmiyor. Tiki tiki. Tiki mini. Tiki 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 tiki. Tiki tiki tiki. Tiki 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 tiki. Al öleceğim, al öleceğim. Ne yaptın, ne yaptın? Al al. Al kendine zarar verdin. Bana da biraz zarar vereceğin gibi. Abi bu 10.000 biraz fazla. Aksesuarım kalmadı ya. Beni sal, beni sal. Sal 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 sal. Sal bak Brawl Pass adama. Bak güzel davranıyor. Abi öldürdü. Zaten öldüreceği belliydi.
Too pretty for pain.
Arkadaşlar şimdi bir 8 bitti Surge'ü falan deneyelim değil mi? Hadi inşallah Among Us haritası gelir de Surge'ü daha güzel dener. Biliyorsunuz Among Us haritasında yani Surge ışınlanma yani. Surge'ün bir şey Arkadaşlar ay. Tırnağımı vurdum. Ah, açtı. Tamam. Among Us haritasına benzer ama benzemeyen bir tane harita çıktı. Duru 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 duru. Tamam kırmızıya gidelim. Param verdim kapat. Git git git. Gelen olacak, gelen olacak, gelen olacak. Dur bayağı sana ışınlanmayı deneyeceğim. Derin. Abi gitmiyor. O kadar yetişmiyor, yetişmiyor. Gene nereye gittin? Al al gene al, ne yaptın? Hayatına zarar verdin şu an. Ben de hayatına zarar verdim. Neyse arkadaşlar böylece bu videoda Brawl Pass aldık. Zaten arkadaşlar gördüğünüz gibi Silahşör Colt. Ve arkadaşlar bir yıl sonra da Brawl Pass aldığım videosu gelir. Her yıl böyle Ramazan bayramında para <laughs> topluyoruz.
Amazon bayrağına paralar topluyoruz. Beli arıyoruz. 30.
Stop whining.
kademeye ulaşacağım. Ondan sonra Gold ve Belle'yi de alacağım. Hayat yine bana güldü. Zor aldım.
Oh, sweetie.
Son 10 saniye kadar evden çıktım. Ay, sen 10 saniye kadar marketten çıktım. Zor değil.
Brawn and
Ama sonunda bunu ulaştık. Ondan sonra gel.
I'm shoulder to the holder.
Sana ulaştık. Evet, neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Dur Belle'yi deneyelim.
I'm shoulder to the holder.
Abi Belle çok iyi ya. Önceki videoda bunları denemeyi unutmuşum. Durun deneyeyim. Önceki video dediğim bu arada video değil.
You can run, but you can't hide.
Duru duru duru.
Oh, that's gonna leave a mark.
Yani neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşürüz ve bay bay.